Merhaba, Konya'dayız. Konya'da İsaura Antik Kenti Zengibar Kalesi. Onu gezeceğiz. Öncelikle bu bir üç yüz altmış video. Telefonunuzu sağa sola yukarı aşağı oynatarak ya da görüntüyü parmağınızla basılı tutup sağa sola yukarı aşağı oynatarak, eğer bilgisayardan da izliyorsanız mouse'la görüntüyü basılı tutup sağa sola yukarı aşağı oynatarak her tarafı izleyebiliyorsunuz. Bazı telefon modellerinde ve bilgisayarda yakınlaştırma, uzaklaştırma da yapabiliyorsunuz. Ve dört K çözünürlüğü alırsanız da harika bir görselle izleyebileceksiniz. Burası yaklaşık dört bin yıllık tarihi olan bir antik kent. Yolu biraz zahmetli. Konya'nın Bozkır ilçesinde Hacılar Köyü ve Ulupınar köyleri ya da mahalle diye geçiyor. Onların arasında bir alanda kalıyor. Karavanımı Hacılar Köyü'nde bıraktım. Pick-up'la bozuk bir yoldan geldik. Normal araçla gelmeniz çok zor. Hatta hava şartlarına göre imkansıza yakın da olur. Ama madem ki bir şehrin her şeyini çekiyoruz, gerçekten her şeyini çekmemiz lazım. Ve videoyu da bilinçli olarak yolun aşağısından başlattım ki çıkışın ne kadar sürdüğünü görün diye. Gelmek isteyen olur. Ona göre tedbirini alıp gelsin. Konya merkezde yüz on yüz on iki kilometre falan uzakta burası. Bozkır ilçesinin merkezinden de yaklaşık bir on altı kilometre mesafede. Siz de çok sıkmamak adına olabildiğince hızlı yürümeye çalışıyorum. Çok da yoruyor insan. Karşılarda hala kar var dağlarda. iki bin yirmi dört Şubat ayının ortasındayız. Şuraya bakar mısınız? Muhteşem. Yani doğayı, dağı bayırı seviyorsanız muhteşem. Videonun ilerleyen dakikalarında size drone görüntüleri de sunacağım. İnşallah bu güzel çevreyi gökyüzünden de hep birlikte seyredeceğiz. Bazı izleyenler diyor ki bu videoda soluk soluğa olman diyorlar. Hiç güzel olmamış diyorlar. Ben doğal olduğunu düşünüyorum. O yüzden filtrelemeyeceğim. Burada da ağaçların üstünde kar var. Şuna bak. Ne güzel. Burası bin sekiz yüz metre. Evet.
Çiçek var. Tazelenmiyor acaba? Bilemedim. Hep baktım yolun üstünde.
Kim bilir?
Keşke yukarı kadar çıkaydım Keşke kaldı.
He? Evet.
Yukarı kadar çıkmasaydın ya.
Yok, onu söyledim videoda zaten. Mahsus çektim ki gelmeye niyeti neyle karşılaşacağını görsün.
Aslında ayakta bayağı daha çıkabilirim.
Burası deniz seviyesinde bin sekiz yüz metre yukarıdaymış. Bayağı bir yukarıdayız yani. Evet. Tepeye vardık. Geldik mi? Geldik mi? Geldik mi? Binlerce yıl önce insanlar burada yaşıyormuş. Yani böyle bir kerelik gelip gitmeyi bırakın. Burada hayat sürüyorlarmış. Oh. Oh. İyi, Konya'ya gelip kar görmedik demeyeceğiz. <coughs> Oh. Ah.
Şuradan geçelim hepten. <coughs> Dikkatli bas. Ah. Şurası neymiş? Bastık geçtik. Evet. Oy. Hiçbir şekilde yalnız gelmeyin. İki ya da daha fazla kişiyle gelin mutlaka. Çünkü görüyorsunuz araziyi. Allah muhafaza başınıza bir şey gelse size yardımcı olacak, sizi taşıyacak birilerine ihtiyaç duyarsınız. Bakayım telefona. Telefon çekiyor. Türk Telekom var ve çekiyor. Diğer operatörler de büyük olasılıkla çekerler zaten. O zaman yani çekmeseler de en azından yanınızda farklı operatörleri kullanan kişiler olursa çok daha iyi olur.
Kendimi daha çok
Evet ve bu pantolon hiç iyi değilmiş. Evet, bununla rahat atamıyorum şu adımları. Ceplerim de dolu. Şunu artık şuraya bir koyayım ben. Azıcık onsuz keseyim. Hoppa. Şunu da şuraya koyayım. Ha? Çıkmayayım değil mi? Uyarıyor hanım. Çıkma oralara diyor. Olur mu? Böyle yapacağız.
Bak şurada tam üstüne bastım kayada bir işaret bir şey var. Damga gibi.
Ne damgası? Şunları mı diyorsun?
İnsan yapımı mı?
Şunlar mı?
Evet.
Yosun onlar.
Ciddi misin?
Evet, damga zannetmiş uzaktan onları. Yosun onlar. Kalenin surları böylece gidiyor.
Burada da bir kapı var.
Uh.
Bayağı yıkılmış ama. Çantanı unutma onu. Geri döneceğim.
İnternetteki yorumlarda diyordu ki kırk elli yaşında olanlar bile, yani bak kısa bir ömür, onlar bile buranın o kadar kısa sürede çok büyük tahribata uğradığını şahit olmuşlar. Ya maalesef sahip çıkılamamış. Maalesef sahipsiz kalmış.
Şapkanın kulaklıkları yetmiyor. Şapkanın kulaklıkları yetmedi.
Aslında pick-up'la buraya daha yakına gelebilirmişiz.
Evet, biraz daha çıkarmış.
Sadece bizim o durduğumuz yer biraz kötü. Orayı atlattıktan sonra düzlük bir daha.
Ah. Evet, başka yerleri de zorlamayacağım. Başka yerleri zorlamayacağım çünkü gerçekten zorlama olur. Sakata geliriz. Geri döneyim. Nasıl olsa drone kaldıracağız. Drone'la her yerini fazlasıyla göreceğiz zaten. Ah. Evet, dikkatli dikkatli basmak lazım. Dizimi geçen gittiğim bir tarafta incittim zaten. Şuradan gelmişiz. Daha kötü hale sokmamam lazım. Ah. Şöyle birazcık daha ilerlere doğru sizinle bakayım, ondan sonra drone'la en temizi bu bütün bir alanı taramak, dolaşmak çok daha kolay olacak. Verimli olacak. <clears throat> Şunlar ne kadar dikenli, az dikenliymiş. Şöyle geçeriz. Ah. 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 Önce şu tarafa bakalım. İleride yıkıntıları görüyorsunuz. Kalenin surları öyle devam ediyor. Oh.
Surlar böyle devam ediyor. Gelin şu pencereden de bir bakalım. Oo. Buraya basmış olan bu ayak izleri nasıl bir şey böyle? Hiç hoşuma gitmedi. Hiç hoşuma gitmedi oradaki ayak izleri. Ne olduğunu anlamadım ayak izlerinin ama hiç hoşuma gitmedi. Çok net bildiğim bir hayvan değil işin açıkçası. Bakınıyorum eşim nerede diye. Kız! Hey! O direkt uzaklaştı. Ne tarafa gitti bu? Hey! Neredesin? Şu ileride güzel bir kapı var. Bir de ona doğru gidelim.
Orada mı? Bakayım kameranın kaç dakikası kalmış. Daha çok dakikamız varmış. Devam o zaman. İleride değişik bir ayak izi gördüm.
Nerede?
Az önce baktığım yerde. Ne cins bir hayvana ait olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Hayvan.
Bayağı iri bir ayak izi.
Ya.
Biraz tırsım.
Ayı ayı.
Belki de. O yüzden çok uzaklaşma benden.
Nasıl yapmışlar? Tuğlayla mı yapmışlar? Nasıl yapmışlar bu parçaları? Öyle durabiliyor. Harf yok, bir şey yok.
Dur işte.
İnsan aklı almıyor. Kar çok güzel yalnız.
Fizik.
Ha, kar oynadım az önce.
Şurası ne?
Tamam. Bir bitki var. Bak şöyle yanına bak. Tok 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 tok. Halı gibi üstüne bastım yerleniyorsun.
Şu mu?
Ha.
Evet.
Güzel.
Şuraya da gidip bitireceğim videoyu. Gel o tarafa doğru git.
Burada yol var galiba. Ben şuraya doğru gidiyordum.
İşte gel. Gel oraya gidip.
Duvar düşmezsem geliyorum.
<clears throat> Oh. Gel. Hızlı hızlı gel. O tarafta da bir şey var. Aa, burada resmen yol varmış. Burada yol varmış. Köstebek bile var burada.
Evet. Burada değil, şu yukarılardan geldim ya.
Bak burası yolmuş.
Bak burada da var.
<clears throat> Gerçekten güzel, harika bir yer. Şurası yemin ediyorum elden geçirilse enfes bir mekan olacak. Hani bir Efes olmaz belki ama bayağı ciddi yarışır. Ki sanki ileride direk var. Zamanında buralarda aydınlatma falan da varmış. Sonradan mı bırakılmış, köhneleşmiş?
Çok fazla araştırmaya kalktığınızda çok fazla bilgi de bulamıyorsunuz. İşin kötü tarafı. Yani yolla ilgili bile çok net bir bilgi bulamıyorsunuz. Haritalarda mevcut olan yollar köye kadar. Köyde bitiyor. Köyden sonra artık oradaki insanları soruyorsunuz. Ben mesela Ulupınar'da yanlış hatırlamıyorsam. Önce o köye gittik çünkü navigasyon bizi buraya en yakın nokta diye oraya attı direkt. Önce oraya gittik. <clears throat> Ki gece vardık oraya. Gece bu taraflara çıkamayacağımız için köyde bir yerde karavanımızda konakladık. Sabah inceleyip baktığımda Hacılar Köyü'nden daha kolay olduğunu gördüm. Bakın yazılar var üstünde. Hacılar Köyü'nden varmanın daha kolay olduğunu gördüm. Bastık Hacılar Köyü'ne geldik. Haritaları da çok yakınlaştırıp baktığınızda şey görüyorsunuz, o toprak dağın içerisinde giren çıkan yolları görüyorsunuz ama o yollar haritalarda yok. <clears throat> Hani navigasyon sizi götüremiyor oralarda. Onda işli değiller. Uf. Şehrin kapısından da geçip girdik içeri. O yüzden ondan sonra yol dediler, sorduk yol ne durumda. Yol dediler kötü, karavan gidemez oraya. <clears throat> O yüzden karavanı nereye bırakırız dediler. Dediler şurası müsait. Bırak oraya git dediler. Çıkarttık karavanı. Vurduk pick-up'la geldik buraya. Yani düşünün şuranın <clears throat> biraz daha derlenip toplandığını düşünün. Aslı incelenip aslına uygun biraz daha eski haline büründürüldüğünü düşünün. Muhteşem bir yer olur burası. Yani turistik açıdan muhteşem olur.
Acaba su kemeri gibi bir şey mi yoksa kapı gibi bir şey mi burası?
Kapı o kapı, bak yol geliyor ya. Oradan yol geliyor, bu da kapı.
Ya çok üzgünüm. Gerçekten çok güzel bir yapıymış ama
Evet, geri kalan.
burada da var yine böyle bir kapı.
Hı?
Sol tarafımızda da var.
Var. Oraya kadar yürümeyeceğim. Oraya kadar drone'u yollayacağım.
Yok, gerek yok.
Buradan sonrasında sizi drone görüntüleriyle baş başa bırakacağım. Başka mekan ve başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.